Evet, yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bahçemin güzelliklerini görün istedim. Güneşli bir çarşamba gününden herkese selamlar. Bakalım beğenecek misiniz? Sizin orada havalar nasıl? Burası günlük güneşlik. Gördüğünüz gibi zeytin ağaçlarımı göstereyim. Bu zeytin ağacının adı Ayşe. Ve adı Ayşe olduğu için de ben bu zeytin ağacımı çok seviyorum. Haydi videomu izlemeye. Kahvaltıya köz biberli e, domates sos yapacağım sizlerle. Malzemelerimiz közlenmiş kırmızı biber, yeşil biber, e, rendelenmiş domates, dilerseniz sarımsak, zeytinyağı, tuz. E, şimdi ben tencereme kırmızı, e, yeşil biberimi boşalt yeşil biberimi boşaltıyorum. Tencereyi ocağa götüreyim. Tencereyi ocağa koyduk. Yağ koyalım. Şu an ben fazla yağ koymak istemiyorum. Daha sonra ekleyeceğim. Göz kararı tuz. Bunları pişirmeyi bırakıyorum. Biberimizi karıştıralım. Diğer aşamalarını hep birlikte adım adım izleyeceğiz. Şimdi pişmeye devam etsin. Yeşil biberimiz çok güzel kavruldu, görüyorsunuz. İyice kavurduk. Sırada kırmızı biberimizi koyma zamanı, bakalım kahvaltıya yetişecek mi? Kırmızı biberin içine bir miktar tuz koydum. Her sebze kendi tuzunu da almış olsun. Biraz da böyle pişmeyi bırakalım sosumuzu. Sosumuz güzeldi, öz, güzelce özleşti gördüğünüz gibi. Şimdi biraz sarımsak tercihe bağlı. Biraz da böyle pişsin. Son anda Zeytinyağını ekleyeceğim. Yağ çok fazla kaynamasını istemediğim için ben zeytinyağını hep son anda koyarım. Bütün yemeklerimde pilav da dahil olmak üzere evet, hepsini zeytinyağıyla yaparım. Bizim eve başka yağ girmez. En fazla bir fındık yağı alırız. Biraz da zeytinyağı. Bir de böyle pişsin. Zeytinyağlı da gördüğünüz gibi pişirdik. Şimdi biraz tabağa alıp tadına bakma tadım zamanı. Şöyle bir kaşık alalım. Tabağımızın içine dökelim. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel rengi var. Şimdi ben bunu yemeye gidiyorum. Burada da çekimi bitiriyorum. Hadi görüşmek üzere. Köz biberli domates sosumuz soğudu. Birkaç günün içinde tüketeceğim için ben bunu cam kavanoza koyacağım. Kışlık yapmak isterseniz içine sirke ekleyebilirsiniz. Üstüne maydanoz doğrayıp koyabilirsiniz veya içine. Ben e, günlük tüketeceğim. Şimdi cam kavanozuma sizlerle sembolik bir iki kaşık koyayım. Arada sarımsaklar da görünüyor. Dileyenler, acı sevenler acı koyabilir. Acı biberli olunca daha güzel oluyor. Fakat ben acı yiyemediğim için koymuyorum. Şimdi ben kavanozumu doldurayım. Kavanozumu doldurdum. Kapağımı kapatıyorum. Buzdolabına koyup canım istediği vakit kahvaltıda, akşam yemeklerinde, e, öğleden sonraki beş çaylarında, kısırın vesaire yanında gayet güzel bir meze olacak. Umarım siz de tarifime bakarak kahvaltılarınıza yaparsınız.
Sevgili eşim ben uyurken market alışverişi yapmaya çıkmış. O arada da pazara uğramış. Neler almış bakalım. Armut. Hiç yemeyiz aslında armut biz. Üzüm. Şeftali. Domates. Bu yıl ne yazık ki hiç güzel domates yiyemedik. Pandemiden dolayı güzel e, domates üretilmedi. Maydanoz, iceberg ve nane. Ben naneyi çok severim. Kahvaltıda, salatada o kadar çok yerim ki kulaklarını çınlatayım. Torunumun, oğluçumun bir tane der, iki tane diyemez, iki nane der. Oğluşum deden bir nane almış, iki nane almamış. İki nane maydanoz almış kuzucuğum. Deden yoğurt almaya, ekmek almaya gitmiş. Pazardan da bunları almış gelmiş. Burada olsaydın sen de yerdin oğluşum. Siz de durup durup benim gibi aniden kış hazırlıklara başlayanlardan mısınız? Bu hafta e, çarşamba pazarından bir kasa domates aldım. Çok fazla geldiği için bir kısmını aklıma kurutmak geldi. Kışın yemeklerin içine e, çok fazla koyarım. Bir de e, mercimek köfte, kısır, bu tür yiyeceklerin içinde mezelerde çok güzel olur aynı zamanda. E, biraz suda bekletip zeytinyağında hafif çevirip içine kekik e, vesaire hoşlandığınız baharatları koyarak da tüketebilirsiniz. E, güzel her türlü meze yapabilirsiniz. E, ben şimdi domateslerimi alıp güneşe koyacağım. Bakalım kaç günde kuruyacak. Her anından sizi haberdar edeceğim. Merak etmeyin. Bugünkü menümüzde zeytinyağlı taze fasulye var. Fasulyeleri ayıkladım. Domatesi rendeledim. Soğanı doğradım düdüklüye. Ben çiğden yapacağım. Fasulyeler hazır gördüğünüz gibi. Tenceremin içine döktüm. Domatesi koymam zor olacağı için bir iki kaşık size göstermelik domates sosumu dökeyim.
Tuz, dilerseniz bir iki diş sarımsak, bir küp şeker. Oldukça güzel bir tat verir. Tabii ki zeytinyağlı yapacağımı söylememe gerek yok. Göstermelik demiştim fakat hemen hemen hepsini koydum. Şimdi bir çay bardağı da su ekleyeyim. Suyunu, tuzunu koydum. Düdüklünün kapağını kapatıp pişirmeyi bırakacağım. Bu arada kedilerimiz kaybolmuştu. Ön taraftan arka tarafa geçmişler. Eşim yakaladı. Düdüklümüzün kapağını da kapatalım. Pişmeyi bırakalım. Ben biraz buraları temizleyeyim. Sol tarafı görmeyin. Bulaşık dolu. Taze fasulyemiz pişti. Zeytinyağlı. Sebzeli bulgur pilavımız. Kocacığımın elinden salata, yoğurt. Akşam yemeğini bekleriz. Çıkın çıkın gelin. Kanalıma abone olup e, zil sesini açıp aktif hale getirirseniz yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Beni desteklersiniz. Yorum, beğeni olarak çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.